Şivas nasıl içilir?
Şu anda.
Bak bu şişeden önce alıyorsun.
Evet.
Bardağın içine dolduruyorsun ki bardaktan <laughs> dökülmesin.
Artı, artı.
Yalnız kapak açık değil abi. <laughs>
Artı bir saniye arkadaşlar.
Hayır bu bitmiş. İçildi hepsi bitmiş.
Bir saniye, bir saniye Hasan'cığım. Bu yüz yetmiş beş T L arkadaşlar. üç <laughs> üçte aynen.
Ha yüz yetmiş beş lira verdik. Yani o kadar yemedik, içmedik, çalıştık aylarca, aylarca, günlerce çalıştık.
<laughs> üçte üç dört kişi ortaklaşa alabiliyorsunuz ya bunu sadece.
Tamam mı?
Tek başına alamazsın yani. Yanlış anlama yani.
Biz bugün dört kişi koalisyon kurduk. Bak, tam dört kişi.
Evet, koalisyonlar.
Şimdi bu bardaktan böyle.
Yani bunu içilirse
Hani daha önce içmemiş arkadaşlar olabilir.
Neyle içiyorsun abi?
öğrensin.
Bu Pepsi, viski ve buz.
Sen neyle içiyorsun
Ben so
Dışın,
abi?
sade soda içiyorum kardeş.
dışında bardak var.
On numara.
Aynen.
Şöyle bak önce vurabilirsiniz.
Keyfe gelin.
Şeref yapıyoruz kardeşlerle, arkadaşlarla, yıllardır tanıdığımız, sevdiğimiz arkadaşlarla.
Şöyle şöyle de olabilir. Şöyle bak. Bunların farklı farklı anlamları var. Böyle tepeden vurabiliyorsun, alttan vurabiliyorsun, şöyle yapabiliyorsun.
Tabi. Üstte bir de şöyle var.
Şöyle var. Ondan sonra şöyle, şöyle <laughs> var.
Şöyle, şöyle neydi ortağım?
Bir için de görelim abi ya.
Bak şöyle var, şöyle.
Ya aynen.
Ondan sonra bu evlenirken.
Şu, şu neydi? Şu
Ama
<laughs>
neydi?
biz evlenmiyoruz şu an.
Şu, dur, şu neydi?
Şu işte öyle bir şey o da.
Can cana.
Can Can'a değil mi?
Can cana can cana.
O çok güzel bir hareket de
Dur seni de çekeyim abi.
Evet.
saçma sapan geldi ya. Can Can'a selam ver.
Şimdi bak bak burayı çek. Şimdi şöyle bir, önce bir dilini değdiriyorsun.
Evet.
Hani daha önce içmemiş olabilirse bir insan böyle bir
<laughs>
Koklamayın ama. Sakın koklamayın.
acı gelebilir bak. Koklayabilirsin şöyle.
Yok ortam. Geç, güzel kokuyor.
Kok, kok, kokusu fena değil böyle.
Oo. <laughs>
On numara diyorsunuz.
One Million tarzı bir kokusu var.
Aynen, süper.
Hani hani çok hoşunuza giderse üstünüze de dökebilirsiniz.
Parfüm kokusunu anımsatıyor mu?
Üstünüze dökebilirsiniz. Neyse artık içelim.
Abi hadi.
Bokunu çıkarma.
<laughs>
Fondip mi yapalım, şey mi yapalım?
Fondik yapalım. Ha, fondik içmeyi bilmiyorsanız izleyin.
Baba fondip yapan insandan korkmayacaksın.
Dur. Bir fondip çakın hadi. Hadi hadi. Sen de çak abi. Yarasın.
Yalnız içinde buz var, onu yutmayın. Sonra boğazınızda kalabilir.
Doğru diyorsun abi.
Al kardeşim. Başka bir vlogda yine buluşmak üzere. Sayfamıza abone olun. Takipte kalın.
Kendinize iyi bakın.
Likelayın.
Geceniz güzel olsun.
Ciao.
Çak.